İndik indik. Frankfurt merkezdeyiz. Hızlı bir başlangıç oldu ya. Abi burada maydanoz dönerin ne işi var ya? Selamlar, Frankfurt'tayız. Frankfurt'a geldim bugün. Geleli yaklaşık bir saat oldu. Alışma sürecindeyim şu anda. Ee, hostele girdim. Hostelde hemen üstümü değiştirdim. Daha doğrusu üstümü değiştirmedim. Üstümdekileri bıraktım. Ağırlıkları çantaya vesaire bıraktım. Şu an yaka mikrofonundan da ses umarım iyi geliyordur ya. Bütün eşyalarımı vesaire bıraktım. Keşfe çıktım şu an. Satürn'e gidiyorum. Ee, İngiltere'den bir kask sipariş etmiştim. Motor kaskı sipariş etmiştim. O gelmiş. Onun kutu açılışını yapacağız sizinle. Satürn'e gidiyoruz. Satürn'den de bir Apple Watch ve AirPods dördüncü nesil almayı düşünüyorum. Noise cancellation olan modeli. Şu anki planlarım bu şekilde. Tabii yemek vesaire olaylarına da girişeceğiz. Ee, farklı farklı yemekler denemeyi düşünüyorum. Bir gün buradayım, bir gün kalacağım. Şu an akşam beş suları. Size şöyle etrafı göstereyim. Daha önce Almanya'da Hamburg şehrine gelmiştim. Şu şekilde. Ee, dikkatimi çeken şöyle bir durum var. Hamburg, e, Frankfurt'a göre biraz daha ilkel kalmış. Yani Frankfurt'ta çok fazla yüksek bina var. Çok şehirleşmiş. Hamburg biraz daha sakindi. Şu an gidiyoruz ama nereye gidiyoruz bilmiyorum. Şeye bakmam lazım tekrardan. Haritaya bakmam lazım. İnternetim de yok ama her yerde Wi-Fi var zaten. O yüzden çok büyük bir problem değil.
Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Şehir merkezinde kaldığınız zaman, ben biraz şehir merkezinden uzaklaştım şu anda. Bir on dakikalık bir uzaklaşmadan bahsediyorum. Ee, yasa dışı madde kullanımı çok yüksek burada benim gördüğüm kadarıyla. Tabii şu ana kadar bir, bir saatlik tecrübeyle bunları size aktarıyorum ama e, merkezi yerlerde, bütün ara sokaklarda, her yerde bildiğiniz açık bir şekilde şey satıyorlar, yani ot satıyorlar. Arkamızda güzel bir manzara oluştu. Normalde Instagram'a da dikey açıda e, video çekecektim fakat bir dikey bir yatay çekmekle uğraşmak istemiyorum şu anda. Yani burada arabalar çok iyi ya. Kaçırdık ama. Şimdi buradan ben full devam edeceğim düz bir şekilde. Satürn'ü önce yemek vesaire yemedim bu arada. Yaklaşık altı yedi saattir uçağa binmeden önce de yemek yemedim. Ee, işteydim zaten, gececiydim. Ondan sonra sabah saat on iki sularında, öğlen on iki sularında bindim uçağa. Yemek yemedim yani. Yemek yiyeceğim fakat e, Satürn yedi sekiz gibi kapanıyormuş. Ve yarın da pazar olduğu için e, istediklerimi alamayacağım. O yüzden şu an gitmem lazım. Biraz daha aç kalacağım o yüzden. Az bir yolumuz kaldı. Yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz metre. Şurada merkezi bir yerde heykellerin olduğu bir bölüm var. Onları da size göstereyim. Hazır geziyorken. Tabii elimizde kamera varken insanlar bakıyorlar. Problem değil. Afgan nüfusu çok. Evet, ne diyorduk arkadaşlar? Planlardan biraz bahsedeyim size. Şimdi motor kaskı aldım. Ee, içine diyafon aldım. iki yüz euro diyafon. Ee, kamera tutma aparatı aldım kaskın önüne. O da yirmi beş euro vesaireydi. Ee, dokuz yüz yetmiş euro da kask. Ruroc mar- marka bir kask. Onun da açılışını beraber yapacağız. Şu an hostelde onu bıraktım bilerek çünkü eğer şu an açılışını yapsaydım, videosunu çekseydim gün bitecekti. Video ile uğraşırken gün bitecekti ve boş boşuna çekmiş olacaktım yani onu. Şöyle merkezi bir yere geldik. Ara sokaklardan kurtulup insanların yürüdüğü noktaya geldim. Çok şükür. Burası çok kalabalık şu an, neden bilmiyorum. Bugün Frankfurt'un maçı var ama etraf çok kalabalık gerçekten. Şöyle göstereyim size. Commerzbank. Bu Commerzbank'ı da her yerde gördüm bugün. Şimdi Satürn'ü arıyorum. Satürn'e az kaldı. Gidip hemen bir şeyler almam lazım oradan. Çok fazla bar var etrafta. Bar kültürü gerçekten yüksek. En son geldiğimde Hamburg full Türk, Türk doluydu ama burada da çok fazla Afgan var. Onu, o dikkatimi çekti. Burada ben yiyecek bir şeyler bulurum kendime. Tamam, güzel, böyle çarşı tarzı bir yere geldik. Size de göstereceğim birazdan.
Biraz daha yakınlaşmam lazım sadece. Satürn'ü hala göremiyorum ama. Bu arada burada şey varmış. E, metro varmış ama ben metro ile gelmedim. Yürüyerek geldim. Zaten keşfediyorum diye. Tissot vesaire var. Şöyle biraz etrafı göstereyim size. Şöyle ortada şöyle bir alan var. Buradan şöyle alt geçide giden bir yer var. Burada sol tarafta bu Philipp Plein vesaire Tissot büyük markaların olduğu yer var. Oraya birazdan gideceğim. Ama önce şeyi bulmam lazım. Satürn'ü bulmam lazım önce. Bu arada denk gelmişken onu da göstereyim size. Almanya'da çok fazla A V M kültürü yok. Mağazalar genel olarak böyle sağda solda mağazalar. Yani A V M'nin içinde değiller. Bir tane A V M var şöyle. Onu göstereyim. Galeriye diye. Büyük bir A V M. Ama her yerde A V M yok yani. Burada IQOS mağazası var. IQOS, ee, abim IQOS kullanıyor. Ona bir bakmak istiyorum. Şimdi IQOS mağazasına geldim. Burada çok güzel modeller var. Onları göstermek istiyorum size. Şu şekilde. Şundan bu arada direkt karar verdim. Bundan abime alacağım. Bu klasik versiyonu. Ee, bu da biraz daha pahalı olan seksen versiyonu. Bundan zaten abimde var. O yüzden ee, bundan almaya gerek yok. Bu biraz daha pratik olduğu için bunu direkt böyle çekiyorsun sol tarafa. İçine sigarasını koyuyorsun. Ondan sonra da kapatıp muhafaza edebiliyorsun. Güzel bir aparat yani. Burası da bu şekilde. Şöyle modelleri göstereyim size. IQOS. Burada da şöyle bir arkadaş var. Şimdi nereye gidiyoruz? Şeye gidiyoruz. Satürn'e gidiyoruz. Şunu poşete koyayım. Apollo, Apteka. Aslında burada vitamin almak lazım. Almanya'nın vitaminleri vesaire de çok güzel. Kaliteli yapıyorlar. Her yerde çok ses var ya. Adidas'a vesaire hiç bakmayacağım bu arada. Millet yolda namaz kılıyor şu şekilde. Her yerde Kur'an satıcıları çok fazla var. Garip bir şekilde, anlamadığım bir şekilde. Ceplerimizi kontrol edelim. Bilerek zipli e, şey giydim, eşofman giydim ki şey olsun, kapanabilsin yani. Bro, where is the Saturn, you know? Saturn.
Saturn?
Yeah.
Inside.
Inside. Saturn içerideymiş.
Güzel güzel yer ya. Güzel yere denk geldik. Biraz kalabalık bir zamana denk geldik ama okeydir yani. Hala kamera elimde olduğu için millet garip garip bakıyor. Yukarıda mı? Nerede bu acaba ya? Sir, where is the Saturn? Saturn.
Saturn?
Yes.
Weiß nicht. Und meine Kollegen sagt andere.
Okay, thank you, thank you. Yes sir. Where is the Saturn, you know? Saturn.
Saturn three floor.
Three? Yeah, thank you. A V M'ye girdik. A V M'ye girmek istemezdim ama yine de Saturn içerideymiş. Öyle dediler, üçüncü katta. Bakacağım şimdi. Bu A V M'de büyük markaların bir çoğu var ama Saturn'da gördüm, şöyle Saturn yazıyordu. Ya bunları çok göstermenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Şöyle ufaktan sağa sola göstereyim size. Şu şekilde. North Face'e geldim de. Burada bir mont bakacağım. Ortalama bir tanesine baksam bu arada yeterli olur ya. altmış beş euro şu. Düzgün bir mont alırım belki. Belli olmaz. Şöyle. North Face şöyle bir mont beğendim. Şu şekilde arkası biraz uzun. Şöyle göstereyim. Ee, kışı geçirmelik bir mont ya, öyle söyleyeyim. Ya şu kapüşonu çıkabilseydi eğer daha süper olacaktı ama bu şekilde bile okey bence. Bunu alacağım gibi yüz seksen euro. Şimdi dostlar selamlar. Satürn'e geldim. Şöyle çevireyim. Ortamı biraz göstereyim size. Ee, fiyatları şöyle çok fazla anlatmadan sadece göstereceğim ürünleri vesaire. Siz karşılaştırmasını yaparsınız. Çok fazla müzik olduğu için. Şimdi burada birçok farklı markanın, bu gimbal döndüğü için tabii kontrol edemiyoruz. Katlanır telefonları vesaire de var. Ben bayılıyorum bunlara. Bunlar çok iyi. Bunun boyutu mesela güzel. Geniş. Çok fazla dar değil. Ee, fiyatlar da şöyle. bin üç yüz euro. Burada Google'ın e, Pixel dokuz Pro'su var. Şöyle göstereyim size. Bunu da çok almak istiyordum bir ara. Videoyu kapatınca özellikle biraz daha inceleyeceğim. Çok güzel. Boyut olarak da süper. Bu Pro olan versiyonu bin iki yüz euro.
Bu neymiş? Ha, bu X large olan. Bu X large olan, bu Pro olan. Evet. iPhone on altı Plus. Şu şekilde fiyatını da göstereyim. Burada da Pro var ama bunları çıkartmışlar. Muhtemelen satışta olmadığı için. Çok hafif bir telefon olmuş ya. Boyut olarak büyük ama hafif bir telefon. Yeni kamera dizaynı vesaire bu şekilde. Burada da yeni AirPods dört var. Ben birazdan onu alacağım. Şöyle özelliklerini şu şekilde göstermişler. Şimdi Apple'ın kendi mağazasına geldim. Ee, şöyle arka planı şu şekilde göstereyim. Burada bir line var. Ee, AirPods almak için şöyle bir line var burada. Yaklaşık on beş yirmi kişilik bir line. Burada ortam şu şekilde. Evet dostlar, selamlar. Ee, videoda da bahsettiğim gibi bir tane IQOS almıştım. Bunun incelemesini yapacağız şimdi. Ee, açılışını yapacağız daha doğrusu, incelemesini değil. Bir tane de AirPods dört gürültü engellemeli. Şurada fiyatını da göstereyim. iki yüz euroluk bir fiyatı var. Bunun da e, otuz euroluk bir fiyatı var. Bunu abime aldım. AirPods'u da kendime aldım. Açıyorsun ve aparat bu şekilde. Rengini özellikle bu şekilde seçtim. Yeşil, siyah vesaire vardı. Onlar çok beğenmedim. Burada sigara koyulan yer var şurada. Şu şekilde açıp kapanıyor. Buraya sigara koyuyorsun. Tuşuna basıyorsun. Ondan sonra içmeye başlıyorsun. E, kompakt bir cihaz. Type-C ile şarj oluyor. Burada da AirPods dördüncü nesil. Bu da benim için. Tax free'sini alamadık ama olsun. Bu arada içinden artık şey çıkmıyor. Kablosu çıkmıyor. Kutusu biraz daha küçülmüş durumda. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Görüntüsü de bu şekilde.
Italiano. Dostlar selamlar, günaydınlar. Gece geçirdiğim hosteli göstermek istiyorum size. Şöyle arka kamerayı alalım. Şu alttaki benimki. Üstte gece sadece biri kaldı. Ee, ondan sonra daha görmedim onu. Çinli bir abi vardı. Burada Türk bir arkadaşla tanıştık, Utku'yla. Çok iyi bir arkadaş olduk onunla da, süper bir adam. Ee, burada buradakini de görmedim. Gece geldi, yattı, gitti. Böyle bir oda arkadaşlar. Tuvaleti vesaire de içinde değil, dışarıda tuvaleti. Dışarısını da göstereyim size. Manzarası vesaire yok, dümdüz. Burada açılmayı bekleyen bir kask kutumuz var. Burada dün gece sabah uyanınca yerim diye aldığım kruvasan var. Onu da birazdan yiyeceğim ve şeye başlayacağız. Kaskın açılımına başlayacağız. Şuraya hatta telefonu da şu şekilde koydum. Bakalım kutusunun içinden neler çıkacak. Burada mikrofon var arkadaşlar. Bunu e, kaskın içine, bunu da kaskın önüne gelecek şekilde burada da bağlantı cihazı vesaire var. Bunları çok fazla incelemenin zaten bir anlamı yok. Asıl olay geliyor. Ruroc. Canavar geldi. Canavar geldi. Full karbon fiber olduğu için tercih ettim ve kask bu şekilde. Kask gerçekten canavar gibi bir kask dostlar. Frankfurt'tan ikinci sabahtan, ikinci günden günaydınlar arkadaşlar, merhabalar.
Ee, bir saat önce uyandım. İşte o az önce izlediğiniz videoları, kask videosunu falan çektim. Geceden kalan bir ee, kruvasanım vardı. Orada ortamlar da böyle. Geceden kalan kruvasanım vardı. Kruvasanımı yedim. Ondan sonra burada her yerde böyle takılmalık yerler var ya. Garip bir yer. Şöyle. Bugün saat e, dört gibi uçağım var. O yüzden tekrardan bir dışarı çıktım. Son olarak bir keşif yapayım istedim. Çünkü dün cumartesiydi, bugün pazar. Dün cumartesi Almanların bildiğin herkesin dışarı çıkma zamanıymış. Yani sadece cumartesi günü falan çıkıyorlarmış. Dün çok kalabalıktı. Çok fazla düzgün çekim yapamadım. Yani tarihi yerleri vesaire çekemedim. Ee, elektronik mağazalar pazar günü kapalı olduğu için onları cumartesi günden halletmek istedim. Onları hallettim. Ya hallettim dediğim şey oldu. Bir kulaklık alabildim, bir IQOS alabildim. Bir de kaskı zaten sipariş etmiştim. Ee, onun haricinde bir şey alamadım. Saat vesaire alacaktım. Saat için e, pasaportum gerekiyordu. Türkiye pasaportum gerekiyordu. Onu da hostelde bıraktığım için tax free alamadım. Kulaklığa da iki yüz euro vermiş oldum. Ee, eğer pasaportum yanımda olmuş olsaydı yirmi yirmi beş euroluk bir tax free olacaktı. Çok önemli bir para değil ama bir günlük benim masrafımı çıkartacaktı burada. Yemek masrafımı çıkartacaktı. Buralar sakin şu an ya. Dünkü o arabalar, o curcuna, o ot satıcılar vesaire şu an yok yani. Tabii şu an daha sabah olduğu için öyle ama sabah dediğimde saat on buçuk on bir suları şu anda. Öyle e, dışarıda tek tük Alman var. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün dediğim gibi dün gezemediğimiz yerlere bir bakmaya çalışacağım tekrardan. Bir tarihi yerlerde bir kendime bir Instagram için bir fotoğraf vesaire çekilmeye çalışacağım olursa eğer. Eğer açık e, bir yemek, güzel yemek yapan bir yer bulursam. Pazar günü herhalde açıktır yani yemekçilerde tamam e, şeyler, A V M'ler, işte büyük mağazaların hepsi kapalı ama yemek yiyebileceğimiz yerler böyle traditional dediğimiz kendi yerel yemeklerinden bulabileceğimiz diyeceğim ama şimdi ben zaten şehir merkezindeyim. Şehir merkezinde çok fazla böyle şeyler yok. Onun için zamana ihtiyacımız var ve böyle biraz daha iç kısımlarına giriş yapmamız gerekiyor normal şartlarda. Ee, şu an bulabildiğim kadarıyla, şu an araştırma yapamayacağım. Bulabildiğim kadarıyla, denk geldiğim kadarıyla her yerde şey var. Bira şişesi var. Bulabildiğim kadarıyla, denk geldiğim kadarıyla çekeceğim. Ama böyle bir, bir şeyden çok fazla var diyebileceğim bir şey yok yani. Mesela dönerci örnek veriyorum. Türkiye'deki dönerciler veya kebapçılar tarzında her yerde olan bir şey yok. Her şey böyle eşit bir şekilde dağılmış gibi. Ve insanlar köpeklerini gezdiriyor. Ya şu an dediğim gibi sadece şu an Ee, burada Almanların dışarıda olduğu bir saat gibi. Yani şu an bak bir tane var abi. Bu saatte çok şeyler işsiz adamlar çok yok. Kırmızıda geçtik. Bu arada kırmızıda geçme olayı da polis varsa her sıkıntı oluyor tabii. Ceza kesiyor direkt. Ben şu an fark etmeden geçtim ama normalde geçmiyordum. Şimdi video var diye geçtim. Şöyle etrafı göstereyim size. Burada yüksek binalar çok var. Şurada bir heykelimiz var. Bakalım o dün karşılaştığım manzarayla karşılaşabilecek miyim? Biraz daha şimdi şey bir yere gidiyorum. Böyle çarşı pazar tarzı bir yere gidiyorum. Aslında bu binaların arasında bir fotoğraf gidebilir ya. Burada nasıl yapabiliriz? Şuradan dönüşte şurada çekerim ben. Şöyle bina, binaların arasında ee, olabilir. Buradan karşıya geçmek istiyorum ama burada ışık yok. Orada yeşil yanıyor. Turistler var birkaç tane. Bu arada aklıma gelmişken de söyleyeyim. Ee, böyle şeyler şimdi ben hep tek başıma yürüdüğüm için öyle aklıma geliyor. Direkt kamerayı açıyorum, video çekiyorum. Şimdi ben haftaya Amsterdam'a gidiyorum. Ondan sonraki ayda e, Budapeşte'ye gidiyorum ama Budapeşte'nin arasında da bir ülke koymayı düşünüyorum. Bir şehir koymayı düşünüyorum. E, ve bunların bunların hepsini e, çekeceğiz. Bunların hepsinin vlogunu çekeceğim. Bilginiz olsun. Bundan sonra şimdi ben normalde hobi olarak geziyordum ama bundan sonra anı, anı niyetine ya videoyu yine hobi niyetine çekeceğim. Anı niyetine koyacağım arkadaşlar YouTube'a. Ama biraz daha böyle yüzde yetmiş geziyorsam yüzde otuz da video için ağırlık göstereceğim, öyle söyleyeyim. Şu an mesela biraz amatörce olmuş olabilir. Bu ilk videom zaten. Frankfurt'la başlamış olduk. Amsterdam'la devam edeceğiz. Ee, bakalım kendi kendine belki bir bazı insanlara, bazı kitleye, bir kitleye hitap ederiz. Ee, insanlar evde izleyecek video bulamıyor zaten. Böyle gezi videoları vesaire. Şu an zaten Avrupa'yı geziyorum. Avrupa'da çok böyle sizi çok fazla şaşırtacak bir olay yok ama yarın öbür gün yanlışlıkla elli altmış bin abone olduk. Ben artık böyle hani kendimden de bir şeyler vermeye başlayıp daha güzel yerlere gitmeye başlayacağım. Daha farklı, daha merak uyandırıcı yerlere gitmeye başlayacağım. O yüzden Bakalım bir deneyeceğim. Gezdiğim yerlere sadece çekeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şu an sesim biraz daha az gelebilir. Biraz sessiz konuşmaya çalışacağım. Market tarzında bir yerdeyiz. Ee, şu an yemek için bir tek burayı bulabildim. Şu şekilde hazır ürünler var. Şundan almayı düşünüyorum bu arada. En alttakinden. Teriyaki olan. Ee, fiyatlar da çok pahalı değil yani. Güzel fiyatları. Bak burada, burada da şunlar var. Bunlar biraz daha pahalı olanlar. Şöyle altı euro. Avokado vesaire var burada. Sushi var. Ondan sonra şöyle açık büfe tarzı bir yer var. Bir de buradan bir de buradan donat tarzı bir şeyler alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ben bir tane şu kruvasandan alacağım. Bir de donat alacağım. Kahveyle beraber içmek için, yemek için. Ee, ama şu an dediğim gibi o iki tane bowl olan şeylerden alacağım. Onları yiyeceğim. Ondan sonra onları alırım. Burada bira fiyatları da bu şekilde. Şöyle ben göstereyim. Mesela Corona. Corona şu şekilde. İki buçuk. Kendi biraları var. Şu Krombacher kendi birası. Lokal birası galiba. Çünkü her yerde ondan gördüm. Şöyle. Sizlere de gösteriyorum ki e, şey olsun. Mesela bunlar yüzde beş alkollü olanlar. Guinness mesela iki buçuk euro. Weihenstephaner var mı acaba burada ya? Muhtemelen bu altlarda bir yerde olabilir. Burada işte enerji içecekler vesaire. Enerji içeceği iki kırk. Şu şekilde göstereyim. Ortalama market fiyatları da böyle yani. Bunlardan referans alarak şey yapabilirsiniz. Burada da hazır bir şeyler var. Şurada da var. Şu şekilde bir tabak aldım. İçinde farklı farklı ürünler var. Yani hafif bir yemek olsun istedim. Birazdan çünkü kahve, tatlı vesaire de yiyeceğim. Çok fazla kendimi tıkamak istemedim. Ortam da bu şekilde. Bunları nasıl yiyeceğiz? Düz. Şu pirinci çok merak ediyorum ya. Hmm. Not bad. Sos var ama sos koymak istemiyorum.
Şimdi burada her şey yen, yenmediği için bu saatlerde pazar günü çok fazla yiyecek bir şey bulamadığınız için market tarzı bir şey buldum. O yüzden böyle idare ediyorum şu an. Ama içinde karbonhidrat, protein, lif vesaire her şey olduğu için güzel bir besin aslında. üç buçuk euro tarzında bir fiyatı var. Günlerdir su alamıyordum. Bulamıyorum daha doğrusu. Her yerde üç dört euroya su satıyorlar. Şimdi buldum, bir euroya buldum, onu içiyorum. Frankfurt'tan yavaş yavaş ayrılıyorum. Size şöyle son olarak bir burada tren var, tren garı. Buradan ilerleyeceğim ben. Şöyle yolun ortasında da bir tane traktörle <laughs> Frankfurt'a veda edelim. Güzel memleket, güzel yer. Ama e, çok fazla madde kullanımı var. Çok fazla evsiz insan var, çok fazla. Ki bunların zaten tercihen olduğu biliniyor artık. Çünkü devlet bunlara <clears throat> kalacak yer vesaire, vesaire veriyormuş. Her yerde sarhoş insan var yani, öyle söyleyeyim. Güzel memleket. Almanya'ya bir daha gelir miyim bilmiyorum. Hamburg'a gittik, Frankfurt'a gittik. Belki bir sene, iki sene sonra bir daha gelinebilir, bilmiyorum. Duruma göre. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız minnettar olurum. Teşekkürler.